Değerli kulüp başkanları, değerli kulüp yetkilileri, iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki futbol sezonu U on iki kura çekilişine hoş geldiniz. Bugün iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki U on iki Ligi kura çekilişini gerçekleş-, gerçekleştireceğiz İl Tertip Kurulu arkadaşlarımla beraber. Kısaca açılış konuşmasını yapıp sizlere bilgi verip daha sonra da kura çekilişi için arkadaşlarıma, e, devredeceğim sözü. Arkadaşlar ilk olarak İl Tertip Kurulu'ndaki arkadaşlarımı sizlerle, e, biliyorsunuz zaten. Hepsini, e, görüntüye dahil ettik. Herkes size başarılar diliyor. E, U on iki Ligi sezonu uzun süredir geçen yıl oynanmadı bildiğiniz üzere. Bu sezonda inşallah hayırlısıyla başlayacağız. Bu sene U on iki Ligi'ni doksan iki takımımız Antalya'dan müracaat etti. E, merkez grubumuz altmış takım, Manavgat'tan on takımımız, Alanya'dan on dört takımımız, Batı'dan da, Batı grubundan da sekiz takımımız müracaatlarını gerçekleştirdi. Bu sene şenlik havasında her sene yapıyoruz ama lig biraz daha, e, kısa olacak, e, U on iki ligi. Daha sonra da U on bir ligini başlatacağız. Bununla da ilgili A S K F sayfasında veya, e, sosyal medya hesaplarımızda, e, başlama tarihleriyle ilgili de kulüplerimizi, e, yönlendireceğiz. E, arkadaşlar U on iki ligi, e, sıfır iki, e, sıfır üç Nisan iki bin yirmi iki tarihleri arasında başlayacak ve gruplar, e, şu anda gruplar merkezde onar takımlı olmak üzere altı gruptan oluşacak ve tek devreli müsabakaları oynatacağız. Size en iyi şartlarda, e, müsabakaları oynatmak istiyoruz. Tüm, e, kurumlarımız bunlar için mücadele ediyor. Şimdiden herkese başarılar diyoruz. Her takımımıza başarılar, her sporcumuza başarılar diliyoruz. İnşallah kazasız belasız müsabakaları başlatır ve bitiririz, e, sizlerle birlikte. E, katılımlar, a-, e, değerli kulüpler, Alanya, e, Batı takımlarımız ve Manavgat takımlarımız için ayrıca başlama tarihlerini oradaki, e, takımlarımızla görüşüp ayrıca belirleyeceğiz. Bu başlama tarihimiz sadece merkez grubu takımlarımız için geçerlidir. Şimdiden başarılar diliyoruz tüm katılım, katılan kulüplerimize.
Şeyi de söyleseydin keşke. Okulların ara verdiği.
Arkadaşlar programı yapacağız. Okulların, okullarımızda, e, sekizinden sonra, aradan sonra hafta içi de müsabakalar oynayacaktır. Bildiğiniz üzere yaz ayı geliyor. Yaz ayı geldiği takdirde Antalya'da kavurucu sıcaklar söz konusu. E, Bu liglerin oynanıp oynanmayacağı belli olmadığı için müsabakaları zaten geç tarihlerde başlattık. E, diyebilirsiniz ki niye erken tarihte başlamadı müsabakalarımız, ama oynanıp oynamayacağı belli değildi. Daha yeni bize bu konuda izinlerimiz geldi federasyondan. Onun için de e, çok fazla kulüplerimizi ve sporcularımıza e, yormadan, zarar getirmeden e, başlatıp ve bitireceğiz. Teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlarım kura çekilişine geçecekler. Kura çekilişinden sonra da yaklaşık e, bir yarım saat içinde fikstürümüz sayfamızda hazır olacak. Başarılar.
Teşekkürler.
Buyurun abi.
Başlamıştır. Kura çekilişini altmış takım için alfabetik sıraya göre yapacağız. Hazırsak başlayalım. bin dokuz yüz beş Serik.
Üçün dördü.
Şeyleri buraya da göster istersen. Kamera tarafını görsün.
Üçün dördü Serik mi? Evet, bin dokuz yüz beş Serik.
Şöyle.
bin dokuz yüz altmış altı Serik Cumalı.
Üçün onu.
Cumaltı Spor.
Ne tarafta çekiyoruz? Bu birin altısı.
Birin altısı.
Birin altısı Döşemealtı mı? iki bin altı Döşemealtı.
Yani. Tamam.
Akdeniz Kartalları Gençlik Spor.
Sen de yapıştır Zafer abi.
İkinin yedisi.
Harun sen de gel bak, sen de çek.
Akdeniz Sanayi.
Dördün onu.
Dördün onu. Dördün onu hangi takımda?
Akdeniz Sanayi Spor. Tamam. Akdeniz Spor.
İkinin ikisi.
Hasan. Hasan.
Akgün Gençlik Spor.
Abi ilk kurul değil misin? Ya gözüm seveyim.
Altının onu.
Aksu Cihadiye Spor.
Özel ya. Özel.
Aksu Cihadiye Spor.
Dördün beşi.
Kameraya.
Birin dokuzu.
Antalya Ay Yıldız Gençlik Spor.
Hüseyin. Sen de gel.
Üçün biri.
Hüseyin. Gel oğlum.
Antalya Doğu Yaka Gençlik Spor.
Doğu Yaka Gençlik Spor'u da ben çekeyim.
En azından insanlar abi.
Birin biri.
Antalya Doğu Yaka.
Evet.
Çağatay sen de çek.
Antalya D S İ Spor. Abi ben kafam karışmasın, siz devam edin.
Altının üçü.
Antalya Eğitim Spor.
Antalya Eğitim Spor ikinin beşi.
Antalya Gençler Birliği.
İkinin altısı.
Antalya Gül Spor.
Beşin onu.
Antalya Kartal Spor.
Birin beşi.
Antalya Kemer Spor.
Beşin dördü.
Antalya Kepezaltı Spor.
İkinin sekizi.
Abi ben bu konuyu çekmiyorum. Nasıl çekmiyorum?
Şöyle bir
Antalya Kundu Spor.
Kundu'yu da çektikten sonra kutuyu birleştireceğim. Azaldı çünkü. Beşin dokuzu Kundu Spor.
Antalya Lisesi Gençlik ve Spor.
Çek abi.
Beşin ikisi.
Antalya Minik Kramponlar.
İkinin üçü.
Antalya Olimpik Spor.
İkinin dokuzu.
Spor.
Dördün altısı.
Antalya Polis Spor Gücü.
Üçün yedisi.
Antalya Vefa Gençlik Spor.
Vefa Gençlik. Birin üçü.
Antalya Yol Spor.
Dördün dokuzu.
Arka Gençlik Spor.
Birin ikisi.
Aslansaray Gençlik Spor.
Üçün altısı.
Aslara Spor.
Beşin biri.
Bülent Demir Gençlik ve Spor.
Dördün biri.
C K Spor.
Dördün üçü.
Çakallıklı Spor.
Çakallık mı? Evet. Altının altısı.
Çaybaşı Gençlik Spor.
Buyurun Emrah Bey. Sizde.
Beşin yedisi.
Evet. Çek abi çek birkaç tane çek.
Çıralı Spor.
İkinin onu.
Çisem Spor.
Çisem Spor. Altının ikisi.
Döşemealtı Trabzon Gençlik.
Üçün beşi.
Antalya Spor altının dokuzu.
Haşim İşcan Mahallesi.
Dördün sekizi.
Hurma Gençlik Spor.
Beşin sekizi.
İkizler Spor.
Birin onu.
Kadriye Spor.
dokuz oldu.
Kadriye Spor üçün sekizi.
Kale Kapısı Spor.
Birin yedisi.
Zafer Hocam siz de buyurun.
Kemer iki bin yirmi Futbol Kulübü.
Hadi bakalım kemeri de siz çekin.
Üçün üçü.
Kepez Belediyespor.
Ha, sen mi çekin?
İkinin biri.
Kepez Gençlik Spor.
Anlamadım ki. Ben oradan
Birin dördü.
oradan geçmedim.
Kepez Gücü bin dokuz yüz yirmi üç.
Altının biri.
Kırkgöz Döşemealtı Belediyespor.
İkinin dördü. Kırkgöz Döşemealtı Belediyesi. Ekrem Hocam siz de buyurun.
Ben çektim.
Öyle mi?
Konyaaltı Belediyespor.
Altının beşi.
Ee,
Konyaaltı Kartalları Gençlik ve Spor.
Altının sekizi.
Korkuteli Belediyespor.
Sonlara yaklaştık.
Altının yedisi.
Lara Spor.
Lara Spor dördün yedisi.
Muratpaşa Belediyespor.
Birin sekizi.
Oflaz Kemer Kartalları.
Beşin altısı. Oflaz Kemer Kartalları.
Orman Spor.
Dördün dördü.
Park Antalya.
Dördün ikisi Park Antalya.
Serik Belediyespor.
Altının dördü.
Şarampol Spor,
Üçün ikisi Şarampol Spor.
Trabzonlar Spor,
Beşin üçü.
Son iki kuramız.
Ünfa Spor,
Beşin beşi Ünfa Spor. Ve son kuramız.
Son çekiliş.
Yenikapı Gençler Birliği.
Üçün dokuzu.
Evet, böylelikle kura çekilişimiz tamamlandı.
Fikstürü birazdan sisteme yükleyeceğim. Tüm takımlara hayırlı olsun. Herkese teşekkür ederiz.
Herkese başarılar arkadaşlar.
Başarılar diliyoruz. Teşekkürler.